Bir ilin görevlisi, bu da rahmetli hoca iktidara gelmeden önce kurumda çalışan memurlara karşı biraz sert davranıyor. Yani bunu canlı gören kişi bize aktarıyor. Diyor ki adam diyor, hoca rahmetli iktidara geldi diyor. Kurumun içerisinde, şimdi ben hangi kurum <laughs> olduğunu söylemeyeyim de. Kurumun içerisinde diyor, takunyalılar diye hakaret ettiği kişilerin yanında kendisi takunya giymeye başladı. Omzuna da abdese giderken, abdest almaya giderken havlu atmaya başladı diyor. Niye? Bak ben namaz kılacağım. Havlum omzumda. Abdest almaya gidiyorum. <laughs> Ayağımda da takunyalı var. Ben namaz kılan birisiyim izlenimi oluşturmak için bunu bir ilin yetkilisi yapıyor. Değiştiği zaman yönetim aşağıya doğru her şey düzeliveriyor değerli arkadaşlar. Kamu görevlisinin yanlışı ancak bozuk düzenden cesaret aldığı zaman olur. Der ki ya herkes zaten yanlış. Yani ben göze batmam herhalde yani. Herkes yapıyorsa ben de yapayım. Halk da buna göre davranır memura. Bu da ses etmez. Nasıl olsa işler böyle yürüyor memlekette diye. E görevli de zaten herkes yapıyor, ben de yapayım der. Sarmala girer ve yaşanmayacak bir hal ortaya çıkar. Şu anda biz onu yaşıyoruz maalesef.